Cenab-ı Allah مَا يَلْفِزُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ atıp buyuruyor. Yani insan ağzından o insan mümin olsun, kafir olsun, er olsun, avrat olsun bir şey çıkmaz. Bir halde illa onun yanında bilmesine ve zaptına muntazır bir bekleyici melaike vardır. Melek hazırdır. Yani insan ne yaparsa yapsın, onu orada yazmaya hazır bir melaike devamlı vardır. Eğer insan söylenen söz ibadet olup sevap olanı ya kabahat olup azap olanı yazarlar. Sevap ve azap olmayıp mubah kelam olursa yazmaz. Yani melaikenin yazdığı şey ya sevaba taalluk edecek, yani sevap olacak şeyi sevap yazar, günah olacak şeyi de günah yazar. Sevap günah olmayan mubah kelamı yazmaz. Hadis-i şerifte vardır. Sevap yazan melek, günah yazan meleğin başkanıdır. Yani sevap yazan melaike başkandır. Bir kul bir sevap, bir hayır işlediği zaman sağındaki olan melek yerine bir amelle 10 sevap yazar. Ama kul bir günah işlerse sağındaki melaikeye, solundaki melaikeye der ki 7 saat bekle. Buradaki 7 saati bizim bildiğimiz saat değil. Şeran, bundan evvelki derslerde de söylediğimiz gibi şeran saat demek Sübhanallah diyecek kadar zamana bir saat diyor. Yani bir adam günah işledikten sonra 7 kere Sübhanallah diyecek kadar günahını yazdırtmaz. Niye? Bu esnada ya tövbe estağfirullah desin veyahut da herhangi bir sevap işlesin, Sübhanallah desin, elhamdülillah desin. Onun eğer ki tövbe istiğfar ederse, tövbe istiğfar ettikten sonra onun günahı yazılmaz, tövbe istiğfarın sevabı yazılır. Sübhanallah derse adam, elhamdülillah derse bu seferki 10 sevap yazılacağına göre 9 sevap yazılır. Bir tanesi günahına mukabil durur. Bunun başındaki melaikenin emriyle, yani sağ taraftaki melaikenin emriyle. Şimdi 7 saat dur demek 7 kere Sübhanallah diyecek kadar tamam oluncaya kadar tehir ettir ve yazmaz. Böyle rica eder. Allahü Teala için tesbih ederse veya herhangi bir ameli istiğfar, herhangi bir amel işleri istiğfar ederse 7 saat tamam olunca ne kadar yazmaz.
Ama 7 saat zarfında tövbe etmese, istiğfar etmese veya herhangi bir mesela güzel bir amel işlemezse, mesela herhangi bir amel ne olabilir? Herhangi bir amel işte bir adamın bir kere Bismillahirrahmanirrahim demesine 700 yıllık sevap yazılıyor. Ondan sonra Subhanallah demesine 10 sevap yazılıyor. Elhamdülillah demesine 10 sevap yazılıyor. Estağfurullah demesine 10 sevap yazılıyor. Adam böyle bir şey söylerse hemen günahının yani 10 tane sevabın 9'u yazılır, biri günahına muadil olarak bırakılır. Onun için akıllı insanlar hemen günahı işleyince arkasından muhakkak güzel bir işi işlerler. Neyse, şimdi Musannif Hazretleri bunları anlattıktan sonra bunların hizmetini beyan ediyor. Cebrail Aleyhisselam Allahu Teala'ya mukarreb bir melektir. Cemi meleklerden eftal bir melektir. İlkâ-i ulûm, yani peygamberlerin kalplerine ilmi ilka eder. Ve tebliğ vahiy ve peygamberlere vahiy tebliğ eder. Bunun görevi budur. Yani peygamberlerin kalplerine ilmi ilka etmek ve vahiy tebliğ etmektir. Bazı melekleri ne azim, büyük cüsse ve kuvvet vermiştir. Yani Cenab-ı Allah bazı meleklerine çok azim bir cüsse, beden ve kuvvet vermiştir. Cebrail Aleyhisselam gibi 600 kanadı vardır. Bir saati şeride, yani Sübhanallah diyecek kadar bir zamanda gökten yere iner. Mesela Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri kuyunun ağzından saldık da kuyunun dibine inmeden evvel Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuda o yere düşmeden evvel eliyle tutmuştur. Gökten inip yetişip tuttuğu gibi. Yine aynı şekilde kafirler Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem'in mübarek dişine taş attılar ve vurduklarında Cenab-ı Allah emretti. Habibimin mübarek ağzından yere kana damlamasın. Yetiş ya Cebrail dedi. İlla yerde eğer ki Habibimin dişinden bir damla kan yere dökülürse yerde bir ot bitirmem dedik de mübarek ağzından damla yere düşmeden yetişti ve gökten yetişip yakaladı. O damlayı yere düşürmedi. İşte Cebrail Aleyhisselam böyle güce ve kuvvete sahiptir.
Bir dağı kanadının bir kısmıyla kaldırır. Yani Cebrail Aleyhisselam öyle bir güce sahip ki bir dağı bir kanadının bir kısmıyla kaldırır. Ve dağıdır. Rivayet olunur ki Cebrail Aleyhisselam Lut Aleyhisselam'ın kavminin, Lut Aleyhisselam'ın ümmetini helak ederken şehirlerini altının üstüne getirdi. Şehirleri deyince 5 tane kasabayı altına kanadını soktu, göğe kaldırdı. Hatta o kadar kaldırdı ki köpeklerin sesini ve horozların sesini gök ehli işittiler. Bundan sonra altını üstüne getirdi ve cümlesi helak oldu. Cümlesini helak etti. Ve bu 4 kasabada 400 bin kişi olduğu bildirildi. Bu kavmin helaklarına sebep olan el-iyazü billah livata işledikleridir. Livata demek taze genç oğlanı tasarruf ettikleridir diye buyurdu. İptida livata onlardan sudur etti. İblis genç oğlan suretine girdi. Kendini bunlara düzdürdü. Sonra karılarını bıraktılar. Oğlana düştüler. Yani oğlanların arkasına düştüler ve böylece akıbet helak oldular. Onun için Peygamber Efendimiz Lut kavminin amelini işleyen melundur buyurdu. Kabrinde hınzır suretine tebdil olunacaktır buyurdu. Fukaha alimlerimiz livata zinadan çok şiddetlidir. Çünkü küfre sebeptir dediler. Velhasıl nikahlı avradıyla cariyesinin nikahlı karısıyla yani veya cariyesinin ferçlerinden gayri yere zekeri ithal etmek haramdır. Ancak bir adam kendi ailesinin fercine veya cariyesinin fercine zekerini ithal edebilir. Onun dışında arka tarafına zekerini ithal etmesi haramdır. Gerek oğlana olsun, gerek kendi kölesine, kendi avradına olsun bu haramdır. Gerek bu hayvana olsun haramdır. Zina livatının sebebi olan şehvetle öpmek, koklamak, sıkmak, sarmaş dolaş olarak yatmak da haramdır. Bir gence gönül verip ah onunla konuşabilsem, öpebilsem diye düşünmekten daha çirkin ve ahlaksızlık yoktur. Zira Cenab-ı Allah hadisi şerifte, hadisi kutsi'de gençleri sevmekle imanı kamil bir kulun kalbinde cem etmem buyurdu. Yani bir insan gençlere meyletmeyecek. Yani gençlerin güzelliğine bakarak onlara gönlü çevrilip Kötü gözle, kötü düşünceyle, yani günaha götürecek düşüncelerle bakmak yasaktır. Gençleri sevmekle imanı kamili bir kulun kalbinde cem etmem buyurdu. Peygamberimiz bir kimse şehvetiyle bir gulamı öpse, yani bir oğlanı, bir kimse şehvetiyle bir oğlanı öpse 1000 yıl cehennemde azap olunur diye buyurdu. Öptüren mükellef olan iyilik olsun diye öptürse dahi günahta ortaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem livatayı işleyeni ve işleteni katledin buyurdu. Yalnız bu işi yaparken bir fert kendi başına yapamaz. Hakimin kararı ve devlet eliyle katledilir. Yoksa filan adam işte oğlancılık yaptı, hemen ben de onu öldürdüm. Yani şahsa bırak. Evvela hakim karar verecek, ondan sonra devlet öldürecek. Yani livata işleyeni, işleteni katledin ama tabii ki hakimin kararı devlet eliyle anladeldi. İkisinden de kaçmak lazımdır. Farz-ı ayındır. Bazı insanlar ben bir genci seviyorum, bizim kötü bir şeyimiz yok, livat etmek niyetinde değiliz. Ne var ben kardeşim gibi öperim gibi söylese de bunu helal olduğunu kabul etse neuzubillahi teala küfürdür. Çünkü haram demiş. Hele bilhassa mesela genci öpmek yasaktır. Niye? Ya İmam-ı Azam, İmam-ı Ebu Yusuf'un sakalı bitinceye kadar 15-16 sene mesela İmam-ı Ebu Yusuf kaportası düzgün, yani cemali çok güzel bir delikanlı. O hocası da İmam-ı Azam. İmam-ı Azam onun sakalı bitinceye kadar İmam-ı Azam İmam-ı Ebu Yusuf'un yüzüne bakmıyor. Çünkü bu yasak. Evet. Öyleyse şimdi bu işi anladık. Ondan sonra gelelim Ezrail Aleyhisselam. Ezrail Aleyhisselam da ulu bir melaikedir. Büyüklüğü ol mertebededir ki denizleri başına dökseler yere bir damlası düşmezdi. Yani Ezrail o kadar büyük ki denizleri başına dökseler denizlerden bir damla yere düşmezdi. Böylece cüssesi büyüktür. Evet. Yedi kat yerleri ve gökleri bu dünya önünde yedi kat yerler ve gökler önün bu dünya bir yumurta gibidir. Demek ki yedi kat yerler ve gökler bu dünya önünde bir yumurta gibidir. Ezrail Aleyhisselam Hazretleri can almaya müvekkel bir melaikedir. Bütün canları gerek hayvan olsun, gerek cin olsun, gerek melek olsun, gerek insan olsun, gerek şeytan olsun, ecelleri geldiğinde canlarını kabzetmeye memur bir melaikedir.
Müminlerin, salihlerin ruhlarını sağ eliyle alıp âlâ-i illiyine gönderir. Kafirlerin canlarını sol eliyle alıp esfel-i safiline gönderir. Üçüncü büyük melaike İsrafil Aleyhisselam'dır. Allahü Teala'nın bu ulu meleği bedeni ve şanı çok büyüktür. Çok büyük bir melaikedir. İsrafil Aleyhisselam'ı sur üfürmeye memur kılmıştır. İsrafil Aleyhisselam mevt için, yani bütün canların ölmesi için üfürecek ve bir de bas için, yani onların kıyamette dirilmesi için. Bir sura üfürüyor, birindeki bütün insanlar ölüyor, ikinci de ölen ruhlar bedenlere iade ediliyor. Bir Arabi Peygamber Efendimiz'e suru sual etti. Sur ne demektir diye Efendimiz suru anlatırken sur bir büyük boynuz gibi nesnedir diye cevap verdi. Başka bir hadiste ise bu dünyadan çok büyüktür diye de rivayet olundu. İsrafil Aleyhisselam içine üfürdüğü dekte, yani surun içine üfürdüğünde öyle azim korkulu bir seda ses çıkacak ki dünyanın harabına sebep olacak. İkinci bir defa daha da yaptığında da ölülerin dirilmesine sebep olacaktır. Allahu Teala onun sura üfürmesini bu sebep kılmıştır. İsrafil Aleyhisselam şimdi elinde sur ile beklemektedir. Ağzını surun deliğine vermiştir. Hak Teala'nın sura üfürmek için iznine bakıyor. İzin verdiği vakit üfürecektir. Üfürdükte yani surdan bir büyük şiddetli ses çıkacaktır ve işitenlerin cümlesi o saatte öleceklerdir. Hak Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da bunu belirtirken ve nüfika fis-suru fesâga men fis-semâvâti ve men fil arzı illâ men şâ'allâh buyurdu. Yani iptida sure üfürüldükte göklerde ve yerlerde olan canlı mahlukatın hepsi meyyit oldukları halde yere yıkılacaklardır. Allahu Teala'nın murad ettiği kullar hariç, yani hepsi bir anda değil de bazıları mesela daha sonra, mesela Cebrail, Mikail, İsrafil, Ezrail, bunlar hamele-i arş daha sonra, yani Cebrail Aleyhisselam'ın suruyla değil de daha sonra Allahu Teala'nın başka bir emriyle onlar da vakti gelince öleceklerdir. Bunlar o zaman ölmezler. Yani Cebrail Aleyhisselam'ın suruyla bu söylediğimiz, yani Cebrail, Mikail, İsrafil, Ezrail ölmezler. Daha sonra Sonra ölürler. Hatta Ezrail Aleyhisselam kendi canını alırken eğer can vermek böyle güç olduğunu bileydim, can alırken çok merhametli davranırdım dese gerektir, diyecektir demişlerdir. İki kere sura üfürülür. Evvelinde cümle canlılar ölecektir. Yani birinci üfürdüğündeki bütün canlılar ölecektir. Herkes mekanında bulunduğu yerde, muamelesinde, ticaretlerinde, evlerinde, iş yerlerinde neredeyse orada öleceklerdir. Evlerine varmaya, bir şey söylemeye kudretleri yetmeyecektir. Yani sur nerede yetişirse orada öleceklerdir. Kıyamet kopup hepsi teslimi ruh edeceklerdir. Yani şiddetli bir yel çıkıp dağları havaya kaldırıp dereleri doldurup ölüler, ağaçlar harap olup gökler yerlerde dökülüp 40 yıl harabe esir, yani canlı olmadığı halde ıssız, mesela hani biz öyle deriz ya, harap, ıssız, canlı olmadığı halde 40 sene yatacaktır. 40 sene sonra Cenab-ı Allah tamamlandıktan sonra İsrafil Aleyhisselam'ı dirildip bir kere daha sure üfürmesini emredecektir. Ve cümle ruhlar surdan çıkıp bedenlerine girip cümle ölüler dirileceklerdir. Eczai asliyeleriyle, eczai asliye demek bir insan, yaşayan bir insan, hayvan olsun, ağaç olsun, ot olsun, dört şeyden meydana gelir. Toprak, su, hava, ateş. Bunların ne olursa olsun sonunda hepsi yerine gider mesela, karışır. Fakat insan ne kadar efendim hangi ateşten, hangi sudan, hangi topraktan neden yaratıldıysa aynı toprak, aynı şey tekrar yeniden ondan oturup hava hepsi bir araya cem olacaktır. Yani ilk yaratıldığında nasıl yaratıldıysa yaratılan dört şeyden yine tekrar onların hepsi cem olup ruhlarına iade edilecektir. Evet. Biraz daha devam edeyim mi? Evet. Ondan sonra herkes kabrinden kalkacak, mahşer yerine gidecektir. Kimi rakip, yani ameli güzel olanlar atlara binip gideceklerdir. Kimisi de maşi, kusurları olanlar da yürüyerek gideceklerdir. Kimisi de yüzüstüne kabirlerinden kalkıp mahşer yerine yüzüstüne sürünerek gidecektir. Yüzüstüne sürüyüp gidenlerden vaktiyle namaz kılmayıp secde etmeyen kimseler de sürünerek gideceklerdir. Kur'an-ı Azim'de sümme innekum yevmel kıymeti tubasın buyuruyor. Bundan sonra sizler kıyamet günde ihyanı olunursunuz buyuruyor. Evet.